Lenora Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine her zaman yaptığımız gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız. Bakalım bu sabah aklınızdaki kişiler ne durumda? Size karşı bilinçaltlarında neler var? Neler düşünüyorlar? Duygusu, düşüncesi ne yönde? Olası geleceğinizde ne gibi durumlar yaşanabilir? Bakalım neler gelecek şimdi. Aklınızdaki kişilerle ilgili genel detaylı açılımları sabah 8'de yüklemiş oluyorum arkadaşlar. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Bakalım kendi bilinçaltında neler var. Evet, kolektif bir bakım arkadaşlar. Zamansız zamana uyumlandığınız kısımları, olumları alın, kabul edin. Şunu alalım bir de. Buraya da sizinle ilgili bilinçaltını şimdi açacağız. Sonra da başlayacağız. Burç videoları izlemek isterseniz Lenora Tarot Astro olan ikinci kanalıma da abone olarak oradaki burç videolarını takipte kalabilir. Kendi burcunuzun videolarını izleyebilirsiniz. Düzenli olarak oraya burç videoları yüklemekteyim. Bakalım sizinle ilgili bilinçaltı ne durumda? Şöyle açalım. Evet. Aklınızdaki kişiler şu an bir kış enerjisinde. Yani bu kişiler şu an biraz soğuk enerjilerde olabilir arkadaşlar. Zaten çok böyle soğuk kartlar geldi şu an aklınızdaki kişinin tarafında. Şu an kendi güncelinde, nostaljide, geçmişe dalmış, gitmiş, geçmişini düşünüyor. Geçmişteki travmasal durumları olduysa onları şu an düşünüyor bu kişi. Ve hayatında yeni bir sayfa açmak istiyor ama yeni bir sayfayı açabilmesi için, yani bir şeyleri yenileyip güzelleştirebilmesi için de geçmişten tamamen arınması gerektiğinin farkındalığını yaşıyor bu insanlar. Evet. Ve dediğim gibi kış enerjisi içerisinde, böyle soğuk enerjiler içerisinde, biraz depresif bir ruh hali içerisinde olabilir aklınızdaki kişiler. Hayatları çok da hani hoş gitmiyor olabilir. Yani psikolojik olarak kendilerini yalnız, yoklukta, boşlukta hissediyor olabilirler. Soğuk enerjiler içerisindeler.
Ve evet, önlerini göremedikleri belirsiz kalmış bir süreç içerisindeler. Bazı olayların hala hayatlarında netlik kazandırmaması bu insanları biraz bezdirmiş olabilir arkadaşlar. Evet, hayatındaki işte belirsizlikler, bilinmeyen faktörler kafasını iyicene karıştırmış olabilir. Ve bu sis kalkana kadar da dikkatli, temkinli bir şekilde ilerlemek isteyebilir aklınızdaki kişiler. Bunun dışında aklınızdaki kişinin hiç beklemediği bir anda onun ayağına bir şans gelebilir. Yani bir şans fırsatı yakalayabilir bu kişiler. Her şey bu kadar karanlık ve belirsizken hayatlarında birdenbire bir şans gelebilir. Ve her şeye de sahip olduğunu bir anda hissedebilir o gelen şansla birlikte. Hayırlı bir zaman dilimine giriyor aklınızdaki kişiler. Ve taçlandırma. Artık kim olduğunu bırakıp nasıl biri olması gerektiğini, yani kendinin en iyi versiyonu nasıl olabilir, buna odaklanmış durumda aklınızdaki kişiler. Evet. Sizinle ilgili bilinçaltında ne var dediğimizde oyunun sonu. Sizin artık farkındalığınızın arttığını, bu ilişkiden belki umudunuzu kestiğinizi veya yitirdiğinizi, hayal kırıklığına uğradığınızı ve asla da kendinizle oyun oynatmayacağınızı, gözünüzün açıldığının farkına varmış aklınızdaki kişiler ve sizin gazabınızdan korkuyor. Yani sizin her şeyin farkında olduğunuzu, kendinizle oyun oynatmayacağınızı ve eğer oynanan bir oyun varsa, bir sahtelik varsa bunların da gayet çok hızlı bir şekilde farkında olabildiğinizi düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ve geçmiş yaşam. Sizi geçmişinden sanki tanıdığı bir insanmış gibi hissediyor. Yani geçmiş yaşamdan da sanki tanışıyormuşsunuz gibi, sizi ilk tanıdığında hiç yabancı ona gelmemişsiniz. Sanki sizinle uzun zamandır tanışıyormuş gibi bir hissiyat oluşmuş içinde, kendini, yani sizi hiç kendisine yabancı hissetmemiş. Evet, bu duyguları şu an hala düşünüyor. Diyor ki bizim hani bağlantımız çok belki hani geçmişe dayanıyor. Yani mesela 3-5 yıldır birlikteliğiniz vardır. Sanki asırlardır birlikteymişsiniz gibi geliyordur bu insana. Ya da sadece 6 aydır, işte 3 aydır, 1 yıldır falan görüşüyorsunuzdur ama bu insan için hani çok fazla bir anlam taşıyordur. Sanki çok uzun zamandan beri birlikteymişsiniz gibi bir his yaşıyordur. Böyle bir durum var. Ve atalardan kalan. Şimdi bu kişinin bazı konularda dar görüşlü olabilir. Yani atalardan kalan, ailesinden öğrendiği gelenekler, görenekler gibi durumlardan dolayı böyle bazı kalıp düşünceleri, kalıp görüşleri falan olabilir. Bu sebeplerden dolayı da belki Arada ilişkinizde böyle pürüzler falan çıkıyor olabilir. Evet, bunları şu an temizlemeye çalışıyormuş. Yani biraz kendini toparlamaya çalışıyor bu konularla ilgili. Belki biraz daha perspektifini değiştirmeye, görüş açısını belki biraz genişletmeye çalışıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Ve savaşçı. Evet, bu kişi içindeki savaşçıyı harekete geçiriyor şu an. Sizin için savaşmak istiyor. Aşk korkusunun da üstünden gelmek istiyor aklınızdaki kişiler. Yani pes etme enerjisi içerisinde değil. Yani savaşmak, bu korkular her neyse, şu dar görüşlülükler neyse, aradaki pürüzler, bunları ortadan kaldırmak istiyor. Yani bir çaba harcamak, bir çaba göstermek istiyor aklınızdaki kişiler. Ve iyileşme kartımız gelmiş. Evet, büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda geçmişiyle barışıyor bu kişi ve bağlantısındaki dengeyi de geri getiriyor. Yani geçmişinden işte bugününe getirdiği problemler, işte bazı travmalardan kaynaklı dengesiz ruh halleri gibi durumlar diye düşünebilirsiniz. Bunlarda bir iyileşme oluyor. Farkındalığı artıyor aklınızdaki kişinin ve kendini daha böyle bir dengeli, ruhsal olarak özellikle de bir dengede, bir şifalanmış, iyileşmiş gibi hissediyor diyebiliriz. Evet, bunları düşünüyor şu an. Şimdi ortak enerjinizle ilgili bir kart alayım. Evet, aklınızdaki kişinin öncelikle genel ruh halinde ne var dediğimizde psikolojik zorluklar yaşıyor arkadaşlar. Ruhsal olarak kendini yaralı hissediyor. Yara aldığı yerden de edindiği tecrübe ile başkalarına yardımcı olmaya çalışıyor. Böyle bir durumda aklınızdaki kişiler, zaten demiştim, soğuk böyle kış enerjisi, yani böyle soğuk enerjilerde biraz daha kapalı, karanlık, depresif, zaten nostaljik durumlar var demiştik. Geçmişi hatırlıyor, geçmiş travmaları bir yandan, bir yandan önünü yolunu göremediği belirsiz süreçler falan. Biraz böyle karanlık bir döngüden geçiyor ama bu döngüde de yine kendini şifalandırmaya, işte arınması gereken bazı kalıp durumlar varsa bunlardan kurtulmaya çalışıyor demiştik. Bu şekilde. Ve ortak enerjinizde de adalet geldi. Her iki taraf da adaletin işlemesini istiyor olabilir şu an. Evet, bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma ve ilahi adalet. Şimdi aklınızdaki kişiler size çok haksızlık ettiyse bir kere bunun farkındalığını yaşıyorlar. Sizin de yine ilahi adalet beklentiniz olabilir durumunuzla alakalı olarak arkadaşlar. Ortak enerjide de adaleti verdi. Şimdi duygu ve düşüncesine bakalım aklınızdaki kişilerin. Sizinle ilgili duygusu, düşüncesi şu an ne durumda? Bakalım ne durumdaymış.
Bir kart diğer desteden karışmış buraya. Ay. Bakalım ne durumda aklınızdaki kişiler. Evet. Aklınızdaki kişiler öncelikle şunu söyleyebiliriz ki bir tamamlanma enerjisi içerisinde öncelikle. Yani bu ilişkinin yarım kaldığını düşünüyor. Aranızdaki ilişkinin yarım kaldığını düşünüyor ve yarım kalan bu ilişkiyi de şifalandırma niyeti içerisinde. Diyor ki ben güveni sunamadım. Yeterince bu ilişkinin arkasında duramadım, sorumluluk alamadım, güven veremedim. Yapmam gerekenler her neyse işte kararlı bir duruş, işte bir güven duygusu verme, bir konfor sunabilme gibi durumlar mesela. Böyle bunları veremedim diyor, bunları yapamadım diyor, sorumluluk alamadım diyor. Bunların hiçbirini yapamadığım için de diyor bu tamamlanma diyor olmadı. Ama ben artık hani tamamlanmak istiyorum, yarım kalsın da istemiyorum diyor. Aklınızdaki kişiler size karşı yapamadıkları sorumluluklar varsa, verdiği sözler yerine getiremediği mevzuları varsa bu aklınızdaki kişilerin, bunları şu an düşünüyorlar. Yani bu konularda size güven vermek, bu ilişkiye sahip çıkmak, sorumluluk almak gibi düşünceleri var. Bakınız Tılsım Kralı ve ardından da zaten Aziz kartımız geldi. Evet, bu kişi daha bilgece kararlar almak istiyor. Bu ilişkiyi ciddi bir duruma sokma niyeti içerisine girmiş. Yani daha önce dediğim gibi güven verememişse, işte size vaatlerini yerine getiremediyse artık daha ciddi bir duruş sergileyip sizin hak ettiğiniz neyse, zaten bakınız adalet demiştik. Size daha adil olması, daha adil davranma ve bu ilişki için daha adil seçimler yapma kararı almış aklınızdaki kişiler. Aklınızdaki kişilerin pişmanlıkları çok fazla. Gece uykusuzlukları yaşıyor, kabuslar görüyor olabilir. Sürekli bitmek bilmeyen vicdan azapları yaşıyor olabilir şu an arkadaşlar. Evet. Ve zaten biraz karanlık bir ruh hali içerisinde olduğunu da söylemiştim. Bunun dışında diyor ki, yani bu kadar üzülüyor ya, vicdan yapıyor şunu, şu an size bir adalet sunması gerektiğini biliyor, adil davranamadığını biliyor. Bunlarla ilgili bir üzüntüsü var demiştik, iyi hissetmiyor demiştik. Evet, bir eylemde bulunmayı istiyor ve size somut bir teklifle gelmek istiyor. Çünkü evet, vicdan yapıyor şu an. Çünkü her ne kadar belki şu an sessizde kalsa, her ne kadar belki şu an bir hareketini göremeseniz de belki bu insanın bazılarınız, ama bu insan şu an kendi içinde vicdan azabı çekiyor ve bu vicdan onu rahat bırakmadığı için de diyor ki ben somut bir adımla gitmek zorundayım. Böyle hissediyor kendini yani.
Şimdi şu destemizden olalım. Olası geleceğinizde neler olabilir? Bakalım arkadaşlar. Olası geleceğinizde neler olabilir? Bakalım olası gelecekte bu insandan adım gelir mi? İletişim olur mu? Ne gibi durumlar yaşanabilir? Tekrar bir tılsım kralı geldi. Şimdi olası geleceğinizde arkadaşlar bu aklınızdaki kişiler şu tamamlanma için gerekli olanları yapamadığı için olası gelecekte bunları yapabilmek adına bir gayretini görebilirsiniz bu insanın. Yani size güven verme, sizi tekrardan ilişkinin içine çekebilme, yarım kalan durumunuzu, sürecinizi tamamına erdirme gibi neticelere girebilir. Yani bu konuda ciddi bir karar alabilir ve bir eylemde, sağlam da bir eylemde bulunabilir. Köklü bir ilişki yaratabilmek adına sizinle. Devamını getirelim. Evet, bakınız <laughs> bu kadar olur. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Tılsım Kralı Aziz gelmişti. Hani duygusuna, düşüncesine baktık. Bakınız şimdi ne geldiğine. Tılsım Kralı Aziz. Evet, yani göreceksiniz. Evet, sadece duyguda, düşüncede kalmayacak. Şu an düşünüyor. Evet, olası gelecekte de bunları size gösterecek. Yani bu ilişkinin sorumluluğunu almak isteyecek. İlişkinizi ileriye götürmek isteyecek. Ciddi kararlar almak isteyecek. Mantıklı kararlar almak isteyecek. Size karşı nasıl adil olabilecekse artık adil olacak kararlar ve adil olacak seçimlerde bulunacak arkadaşlar. Çünkü neden demiştik? Bu insanı vicdanı rahat bırakmıyor. Böyle bir durum var. Hani kendisi bile çekip giden kendisi ise bile vicdanı rahat bırakmıyor şu an aklınızdaki kişilere. Böyle bir durum var. Açmaya devam edelim bakalım. Ölüm geldi. Devamını getirelim. Evet. Evet, daha ciddi kararlar alacak demiştik. Daha ciddi kararlar alacak, adil seçimler yapacak ve bu ilişkiyi ciddiyete doğru götürecek. Niyeti bu. Olası gelecekte de evet böyle adımlar alabilirsiniz bu kişiden. Geçmişi kapatmak istiyor. Geçmişte artık ne yaşandıysa, ne olduysa, ne bittiyse, özellikle size adil olamadığı o konularla ilgili geçmişte artık geçmişte kalsın. Zaten büyük bir kayıp ve yıkım yaşadık. Tamam, bitti gitti. Artık yeni bir hayata merhaba diyelim. Yani yeniden bir şansımız olsun istiyorum diyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar.
Kendisi de bu durumdan çok yara almış. Bakınız zaten demiştik vicdan azabı onu rahat bırakmıyor diye. Şu an kendini kaybetmiş, işte böyle yaralı bereli gibi hissediyor, huzursuz hissediyor, psikolojik zorluklar yaşıyor demiştik zaten. Kendine olan o özgüveninde de sorunlar oluşmuş, bir korku enerjisi içini sarmış, tamamen kaybettim korkusu falan yaşıyor. Bir kendini şu an sadece işte konfor alanına çekmiş, bir müddet daha bekleyip biraz erteleme moduna gitmiş. Çünkü kendinde o enerjiyi hissetmiyor. Zaten ne demiştik? İyileşme sürecinden geçiyor aklınızdaki kişiler demiştik. Yani kendini toparlamaya çalışıyor. Zaten kış enerjisini vermişti. Hayatında belirsizlikler var, işte geçmişinden getirdiği problemleri falan da var demiştik zaten. Evet, bunlarla bir mücadelesi var. Kendini şu an sadece korumaya almış, belki sessize çekmiş. Bir süre böyle sessizlik olabilir ve kendini bir şeyler yapma konusunda, yani eylemlerini yapma konusunda biraz böyle tedbirli davranabilir. Hani hızlı hızlı bir şeyler değil de böyle biraz tedbirli davranmak isteyebilir. Çünkü çekindiği mevzular olduğu için. Evet, sizinle tekrardan bir şansı acaba olur mu bundan sonra onu işte bilemiyor. O konuda biraz kaygı yapıyor. Tekrardan bir şans olsun ve bu ilişki tamamlanmaya varsın istiyor. Bakınız duygu düşüncesinde de ne demiştik? Dünya çıktı ilk kart. Bitişte ne çıktı? Yine dünya çıktı. Yani şöyle bir durum var. Bu kişi olası gelecekte şu tamamlanmayı yapmak istiyor. Şuradan çıkıp yani tekrardan o gücüne, işte özgüvenine kavuşup daha böyle cesurca, daha böyle özgürce hamlelerde bulunabilmek istiyor. Çünkü arada bir artık bitiş yaşanmış, bir sayfayı bir şekilde iyisiyle kötüsüyle kapatmışsınız, bitmiş gitmiş. Şunları sunabilmesi için de size yani güvenli bir ilişki, gelecek vadeden bir ilişki, işte sorumluluk alan, işte size adil olacak şekilde bu ilişkinin hakkı neyse o yönde seçimler yapacak bir hale gelebilmesi için biraz güç kazanması gerekiyor ve sizden ikinci bir şansı da istiyor. Yani sizinle tekrar bir şansı olsun, şu tamamlanmayı yapabilin istiyor. Çünkü ilişkiniz yarım kalmış. Bu kişi şu an yarım kalmış hissediyor. Vicdan azabı çekiyor. Pek de hoş ruh halleri içerisinde değil. Niyeti bu ama olası gelecekte şu durumdan çıkıp size bir şeyler sunabilmeyi istiyor. Çünkü sunabilirse ancak bir tamamlanmanın olabileceğini, bir şansın olabileceğini düşünüyor.
Sizin de yani bu kişiden zaten belki belli ettiniz. Zaten oyunun sonu kartında da ne demiştik? Gazabınızdan korkuluyor. Yani ben her şeyin farkındayım. Ya benle ciddi gel ya da hiç gelme demiş olabilirsiniz. Yani ya bunu işte sözlerinizle söylemiş olabilirsiniz ya işte hal ve hareketlerinizden bunu ima etmiş olabilirsiniz. Bir sınır çekmiş olabilirsiniz. Dik bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. İstekleriniz doğrultusunda. Bu insan da bu sebepten dolayı bu ilişkiye daha önce işte sunamadığı o hakkınız olan neyse size veremedikleri, işte alamadığı sorumluluklar, yapamadığı seçimler, durumlar, bunları yapabilmeyi istiyor. Çünkü bunları sağlarsa ancak tekrardan bir şans ve bir tamamlanma yaşanabileceğini farkındalığında şu an. Evet, aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Hemen açalım arkadaşlar. Sizler de size uyanları, uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Bakalım aklınızdaki kişiler bugün size ne söyleyecek? Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Yani kolektifin bazılarında bu kişiler aileleriyle ilgili bir problem yaşıyor olabilir. Yani mesela annesi babası mesela istemiyor olabilir sizinle olan ilişkisini ya da onlara karşı çok fazla sorumluluğu olduğu için bir de bu ilişkinin sorumluluğunu alabilir mi onu belki bilmiyordur. Yani veya bu kişi, sizin aklınızdaki kişi evliyse şu an sahip olduğu aileden burada bahsediyor olabilir arkadaşlar. Veya bu kişi şu an medeni olarak, hani medeni durum olarak evli değilse bile geçmişinde evlidir, belki eski eşi vardır, çocukları falan varsa, böyle durumlar varsa gene bundan da bahsediyor olabilir. Yani kendinize göre alın. Diyor ki aileme bağlılığım çok fazla, kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum diyor. Devam edelim. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor. Aklınızdaki kişiler kıskanç ve şüpheci olduklarını söylüyorlar. Güvenemediklerinden burada bahsediyorlar. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Evet, sizden vazgeçemediğini fark etmiş. Zaten dedim ya, yani kendisi belki de gitti. Sorumluluk almak istemedi, alamadı, kaçtı gitti ama sonradan da vicdanı onu rahat bırakmamış demiştik. Bu da uyumlu geldi bu kartımız. Evet, size bu ilişkiyle ilgili tavsiyemiz, önerimiz, mesajımız ne olur bakalım.
Bakalım ne gelecek. Şunu alalım. Kabullenme. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenin. Değiştirebileceklerinizi değiştirecek cesareti ve aradaki farkı bilecek bilgeliği arayın. Yani şimdi bazı durumlar biliyorsunuz değiştirilemeyen durumlar vardır. Değiştirilemeyen mevzular vardır. Diyor ki bu ilişkiyle ilgili değiştiremeyeceğiniz şeyleri artık bir kabullenme, iyisiyle kötüsüyle kabullenmeye geçmeniz gerekiyor. Değiştirebileceklerinizi ise değiştirebilecek o cesareti de kendinizde bulmanız önemli ve aradaki bilgi farkı da bilecek bilgelikte olmanız önem taşıyor. Değiştirilemez durumlar varsa kendinizi özetle boşa yormayın değiştirmek için, ama değiştirebileceğiniz, düzeltebileceğiniz, sizin yapabileceğiniz bir şeyler varsa da bu konuda da cesur olabilirsiniz diyor özetle. Şimdi evrenden, mesajlardan alalım sizlere arkadaşlar. Bakalım size başka tavsiye, öneri ne olur? Bakalım neler gelecek. İlk kartımız nefes al, evren her şeyle ilgileniyor. Evet, akışa bırakın, sabırlı olun, sakin kalın. Bir şekilde işler yoluna girecek diyor. Hayatın köklerine kadar incele hayatını ve sana zarar veren her şeyi de bırak. Yani size zarar veren ne varsa bunları bırakın. Yani kaygılarınız olabilir, stres yapıyor olabilirsiniz, bu insanı çok fazla düşünüyor olabilirsiniz ya da sürekli aklınıza bir şeyler kurguluyor olabilirsiniz. Bunlar size zarar veriyor olabilir. Diyor ki size zarar veren şeylerden kurtulun, bunları bir kenara bırakın. Hayal edebileceğinden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin. Yani şimdi siz biraz kendinizi mağdur olmuş, kaybetmiş hissediyor olabilirsiniz. Gerek zamansal olarak gerek maddi açıdan mağdur hissedebilirsiniz. Fakat diyor ki siz hayal edebileceğinizden çok daha güzeliyle fazlasıyla ödüllendirileceksiniz. Gerek bu kişi tarafından zaten size bir güven sunmak, konfor sunmak, işte sorumluluk almak gibi bir niyet gözüküyordu burada. Gerek bu kişiden bir dönüş gelecek size arkadaşlar. Gerekse evren size artık farklı bir yerden farklı bir şekilde destek olacaktır. Rumi destemizden de alalım bir tane. Bakalım Rumi destemizden hangi kartımız gelecek?
Evet, Sabat kartımız geldi. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Yani kendinizin içindeki o gücü keşfetmeniz lazım. Kendinizdeki o enerjiyi canlandırabilmeniz lazım. Daha enerjik olabilmeniz önemli. Pozitif düşünmeniz, enerjik olmanız ve gücünüzü korumanız çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde de zaten eğer güçlü bir duruş sergilerseniz hayattaki her türlü duruma karşı bu sizi daha iyi hissettirecektir. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.